İskenderun'a güller açacak. İbrahim Gül aramızda. Arkadaşlar, İbrahim Gül geliyor. İskenderun'a güller açacak. Gelecek olan değerli belediye başkan adayımız.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Ülkü Ocakları'nın çeşitli kademelerinde görev yaptım. Aynı zamanda İskenderunspor'da Hıdır kardeşimlerle birlikte o çağlarda Yıldız takımda kadar beraber futbol oynadık. Evet, Zafer abim haklı olarak sitem etti. İskenderunspor'u bu hale getirenler gerçekten utansın. Canlı yayın konuydum ve oradan da söyledim arkadaşlar. İskenderunspor'u bu hale kim getirdiyse ona yazıklar olsun. Hatta ve hatta belki de biraz daha ileriye gittim ve dedim ki İskenderun'un bu duruma düşmesinde birinci sebeplerden birisi Sayın Bakan'dır dedim. Şu anda Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olan Sadullah Ergin Beyefendi yarım saatte baskıyla İskenderun iş adamlarından trilyonlarca parayı Hatay Spor'a aktardı. Ama baktığımız zaman İskenderunspor'a buradaki iş adamlarımızın yönünü dönmesi noktasında hiçbir çabası gayreti olmadı. Her zaman yaptıkları gibi Antakyacılık yaptılar. Buradaki kaynaklarımızı bile oraya taşıdılar. Fakat burada binlerce futbol sevdalısının özlemle beklediği İskenderunspor'u yaratmak için hiçbir çaba sarf etmedi. İşte bu işi tersine döndürüp buradaki iş adamlarımızdan, esnafımızdan, daha doğrusu İskenderun'da para kazanan, İskenderun üzerinden zengin olan ama İskenderunspor'a yönünü dönmeyenleri biz bu noktada çaba sarf ederek İskenderunspor'a sahip çıkmaları gerektiğini anlatacağız arkadaşlar. Sadece onlarla da değil, İskenderun'da tüm amatör sporlarla birlikte İskenderun sporumuzu da İskenderun Belediyesi olarak sonuna kadar destek olacağız ve destekleyeceğiz. Çünkü ben biliyorum ki gençlerimizi kötü alışkanlıktan kurtarmak için yapabileceğimiz en önemli hamlelerden bir tanesi bu. Onları dünyanın en sevilen sporu olan futbola yönlendirmek. Ve baktığınız zaman müthiş yetenekli arkadaşlarımız var. Müthiş yetenekli hocalarımız var. Fakat ne hikmetse İskenderun'da o hocalarımızı bir yerlere getirmesi gerekenler hep bugüne kadar dışarıdan çalıştılar. Getirdikleri hocalara baktığınız zaman inanın buradaki hocalarımızla kıyas bile götürmez. Fakat ne bilmiyorum nedir bunların cazibesi, ne çekiyor? Bir yabancı hastalığı, dışarıdan gelen insanlara karşı olan bir e, kucak açma ama kendi evlatlarımıza sahip çıkmama.
Biz yapmış olduğumuz projelerde bile, yapacağımız inşallah atılımlarda bile hep İskenderun'u ve İskenderunlu'yu ön planda tutarak bu şekilde hazırladık. İşsizlik sorunuyla ilgili bile buradaki sanayi kuruluşu onlarla birlikte koordineli çalışmayı seçtik. Yani demem o ki arkadaşlar İskenderun kullanacağız.